Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar güncelleme geldi ve Erangel'da 3 bölge değişti. Bir tane bölge tamamen yeni bir bölge eklendi. O bölge PUBG Mobile'e gelir mi? Belki gelebilir. Neden derseniz çünkü buradaki köprü PC PUBG'de de var, New State'de de var ve PUBG Mobile'e de eklendi. Yeni bir bölge Erangel'e eklenebilir yani, bilemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar oyunu bugün güncellediğinizde size McLaren sandığı veriyor 3 tane. Bu arada oyuna McLaren geldi. 10 tavuk madalyası, bir tane de tişört. Hemen şöyle bir ufaktan bir McLaren'i göstereyim size. Araçlar bu şekilde. Çanta var, işte kask var. Rimac sandığında olduğu gibi arkadaşlar. Böyle bir sandık eklendi. Bunları açacağız. Bir yarın falan herhalde şeyi de açarız. RP'yi de açarız. Daha doğrusu Survivor Pass'ı. Yeni Survivor Pass'ımız geldi arkadaşlar. Şöyle bir setimiz var. 50 seviye seti. Şöyle bir sete bir bakarsak. Neymiş bunun adı? Gölge suikastçısı. Ay, şu hareketi bizden biliyorsunuz ama sonu aynı değil arkadaşlar. Hoppa, evet. Bel ağrısı. <laughs> Şimdi şöyle bir yapalım. Hemen birinci seviyeden. Şöyle bir tabanca, daha doğrusu pompalı deseni var. Şu avatar beleş. Şu set bedava arkadaşlar. Şöyle bir kafamız var. Groza deseni var. Samuray sezonu gibi bir şey aslında bu sezon. Ha, bir de bir şey soracağım. Bu şimdi bir dakika şunları da gösterelim. Şöyle bir M249 var. Eldiven var falan filan, tabanca deseni var. Bu desen neye benziyor ya? Daha doğrusu set.
Bunun böyle bir kırmızı renklisi olanı mı vardı? Bir kahraman vardı. Adı aklıma gelmedi ama neyse. Bilenler yazsın. Şöyle bir kadın karakterimiz geldi. Yine bunu bedavaya alıyorsunuz. Görevleri tamamlayarak arkadaşlar 4 hafta içinde. Şimdi burası bu şekilde. Biliyorsunuz vektör 45 mermiye yükseltildi. Öyle bir durum var. Oyunda şurada popülerlik eklendi. Tabii popülerlik nasıl çalışıyor şu an hiç bilmiyorum. Şu like kısmı daha önce yoktu. Bu da eklendi. Sezon geldi. Yeni sezon ve arkadaşlar 4 tane, yani tavayla beraber 4 tane desen eklendi. Kar 98 var, AK var. Bahar sezonu diyebiliriz yeni sezonu aslında. Ayrıca yeni bir etkinliğimiz geldi. Erangel'a giriş yapacağız hemen arkadaşlar. Şöyle bir etkinlik kısmını da gösterelim. Buradan da ücretsiz UMP deseni alabiliyorsunuz. Yani toplamda 5 tane silah deseni bedavaya geliyor. Bence çok iyi bir etkinlik. Yani hem biraz rank kasacaksınız hem de. Bu arada buraya sandık da koyulmuş. Daha önce sandık var mıydı hatırlamıyorum. Daha önce tavuk madalyası vardı. O da var. Sandık da var. Güzel. Şimdi bunları gösterdik. Size ekstra başka ne gösterebilirim? Burada herhangi bir şey yok. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir Erangel'a girelim. Yeni bölgeye bakalım. Diğer iki değişen Quarry ve Ferpierre'de bir bakacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir Erangel'da mıyız? Tamam. Şöyle bir başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. Yeni bölgemiz Avonpost Erangel'da. Bu arada güncellemede söylüyordu. Güncelleme notları paylaşıldığında videoda arkadaşlar. Buradaki mesela diyelim binalar var inşaat halinde. Ve bu binalar arkadaşlar güncellemeler geldikçe yükselecek gibi. Öyle diyor yani, orada bir değişim olacak diyor. Bence mantıklı olmuş. Müteahhit yetiştirememiş <laughs> binaları. Bir dahakine yetiştirecek. Şöyle iniyoruz abi. Bu arada optimizasyon sorunları bayağı düzeltildi biliyorsunuz bu güncellemede. Yorumlara yine yazın fikirlerinizi güncelleme yaptıysanız. Evet, Avonpost bölgemiz Pochinki'nin hemen arkasındaki yer arkadaşlar. Şurada büyük bir tarla vardı hatırlarsanız. Burası artık ağaçlandı. Ve böyle bir bölgeye oyuna eklenen 4 tane de ne var burada? Hangar var. Araç var mı? Evet, dışarıda da araç var. Araç olması çok güzel olmuş. Araçla beraber basıp gideceğiz. Evet, yeni bölgemiz burası arkadaşlar. İnşaat alanı.
Böyle bir M4'ümüzü alalım. Böyle bir yukarıya çıkalım. Abi bence güzel. Yorumlara yazın fikirlerinizi. 8x. Aman Allah'ım. Bunun üst katı var mı? Aa, varmış. Aa, çimento arabaları var. Hangarlar var arkadaşlar. Burası bu şekilde. Hemen hızlıca yeni Fairy Peri'ye geçeceğiz. Şöyle bir. Şu kısma gördüğünüz gibi sahil kısmı. Şuradan hemen dolmuşu alıyoruz. Basıyoruz abi. Bu arada botlarda güncelleme yapılmış. Adamlar hopluyor, zıplıyor, yana doğru, ileriye doğru zıplıyor filan. Bayağı bir şeyler değişmiş. Aha, önümde bot doğdu. Abi solo girdiğim için arkadaşlar rankım bronz gösterebilmek için giriyorum çünkü. Yoksa sürekli uğraştıracaklar. Bildiğiniz yeni arkadaşlar Nova. 3. bölge burası. Buranın lootu da artık çok güzel. Bence PUBG Mobile'de buralarda değişecek. Çünkü ilk PC PUBG, sonra New State değişti. Sonunda da PUBG Mobile'de de buraları bence şöyle bir konteynerlarla dolduracaklar. Ben geçenki videoda söylemiştim. Belki fişek bulduk. Ulan arasam bulamam. Burası bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? Hemen hızlı bir şekilde tabii ki Quarry'e gideceğiz. Quarry'e yeni büyük bir bina eklendi. Fabrika eklendi. Hemen size Quarry'yi de göstereyim. Silahlarda yine arkadaşlar ufak tefek güncellemeler mevcut. Hasar olsun, sekme olsun. Böyle kökleyelim. Bu da benim araç deseni arkadaşlar. Nasıl? <laughs> Uzaya çıkacağız. Geldik sayılır.
Anam ot. Ezeyim seni. Ezdim. Fabrikanın içini merak ediyorum. Hani bir farklılık var mı? Allah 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 Allah. Oha. Devrilmeyecek arabayı devireceğiz. Oyunun belki kontrolü en kolay arabalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Hızlanması biraz yavaş oluyor ama diğer araçlardan daha iyi kontrol olarak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortaya böyle büyük bir fabrika eklendi. Ya dıştan PC PUBG olsun, PUBG Mobile olsun. Bildiğimiz fabrikaya benziyor. İç kısmı nasıl onu merak ediyorum. Yani iç kısmı da aynı. Evet, Quarry'de arkadaşlar bu şekilde bir fabrika güncellemesi yapıldı. Ya genel manada arkadaşlar güncelleme bu şekilde. Belki ufak tefek birkaç şey söylememiş olabilirim. Unuttuysam da yorumlara yazarsınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.